Call of Duty Modern Warfare Remastered'dan herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar bomba patlamıştı. Bakalım buradan çıkabilecek miyiz? Haydi bakalım. Vay vay vay. Helikopter de düşmüştü. Pilotu kurtarmıştık ama hep beraber düşmüştük. Bakalım ne olacak? Adam bombayı harbiden patlattı. Ortalık arkadaşlar cehennem yeri. Otoban. Şu an o highway diyor, yani otobandayız. Otobana düşmüşüz. Aa, şu niye takılı kaldı lan? Geçmek için enter'e bastı. Bak o takılı kalmış orada. Bug'a girmiş. Sahneyle alakalı bir şey. Vay vay vay. Oğlum o ne lan? Ortalık karışmış ya. Nereye gideceğiz lan biz böyle? Şu bizden mi? Ya bu bizden aynen. Adam harbiden patlat. O ne be? O ne oğlum? Adam nükleeri patlattı harbiden ha. Yok aga, biz işimiz bitti bizim.
Al-Assad would never sacrifice himself. There is a safe house in Azerbaijan that Al-Assad has used in the past. I am sending you the coordinates.
Understood, Nikolai. Guys, assemble the team. We're going to Azerbaijan. Yes, sir. I hear it's lovely this time of the year.
Vay be, o meşhur bölüm geliyor arkadaşlar. Bak Azerbaycan bölümü de bu oyunda bayağı bir şeydir. Aynen. Güvenli ev Azerbaycan. Şimdi Azerbaycan'da arkadaşlar bir operasyonumuz olacak.
There's Kamarov's man. Let's go.
Kaptan Price, Lewis. Bu kim lan?
Al-Assad is in the village.
Borya.
The ultra-nationalists are protecting him. Perfect.
Bu bölüm sıkıntı bir bölümdü, hatırlıyorum. Bayağı zor bölümdü. Bakalım neler olacak. Oğlum bak birileri çığlık atıyor lan etraftan.
What's going on up there?
It's the ultra-nationalists, and they're killing the villagers.
Şu an arkadaşlar kardeş ülke Azerbaycan'dayız.
Not for long, they're not.
Bölümümüz bayağı bir keyifli olacak büyük ihtimalle. Siz de o arada beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar. Oyunun keyfini çıkartın. Bizden mi lan onlar? Yo. Burada bayağı bir çatışmalar var. Ama kimle kim çatışıyor şu an? Temiz. Oğlum o bizdendi lan. Çık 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 çık. Üstte birileri vardı burada değil mi?
Building clear. No sign of Al-Assad. Move on.
Şu an burayı temizledik. Tamamdır. Aşağı doğru inebiliriz.
Soap, call in air support on that building.
Hava desteği için alt tuşuna bas diyor. Bastım.
2-5 here.
Şurayı vursun işte ya.
We are on the way. Stand by for air support.
Oğlum bura var ya bayağı bir karışık ya şu an. Çatıda birisi var gördüm. Aha el bombası attı. At el bombasını gitsin ya.
This is 2-5. We have to refuel and rearm. We will not be available for some time.
O kim lan? Köpek geldi herhalde. Ha. Dur bakayım. Kaç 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 kaç. Oğlum o ne lan? Kaç lan. Hala geliyor peşinden. Vurdular mı onu? Oğlum herkes niye kaçıyor lan burada? Dur bakayım. Şuradan yandan gidelim o zaman. Bas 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 bas. O kim lan? O Allah. Adamı göremedik be. Önümüzdeymiş.
Kaç lan kaç lan kaç. Hepsi burada ha. O bizden, tamam. Bu da bizden. Oğlum hepsi, herkes birbirine girdi ya. Dur bakayım. Şu yukarıda birileri vardı sanki diye hatırlıyorum. Onları bir indirmeden gitmeyelim. Temiz.
Building is clear. Move on to the next one. Ready to attack and are standing by for new orders.
Bak buradan bayağı bir indiririz ha. Bir sniper bulmamız lazım ama. Sniper olsa çok işimiz görecek. Bu ne lan? Değişik bir silah vermişler. Aa buldum lan şansımıza. Tamam şu iş çok işimizi görecek. Ulan tekte indirdik ikisini ha. Temiz. Tamam biz şunu aşağı inelim arkadaşlar. O sniper'la bayağı bir iş göreceğiz. Bas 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 bas. Yok abi bunlar ne ara geldi? Dur ben yukarı çıkayım tekrardan. Yukarıda indiririz tek tek. Temiz. Ulan çok güzel yer bulduk kendimize ha. Var mı başka birisi? Yok gibi şu an. Tamam. Tertemiz. İn aşağı. Bas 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 bas. Tamamdır kardeş, ben temizledim burayı. Oğlum o ne be? Yukarı doğru çıkacağız büyük ihtimalle de. Burası kesin çok doldur ya. Çıkmasak mı lan? Ölebiliriz. Tek başımıza çıkıyoruz ama. Bas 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 bas. Ulan kaç lan kaç kaç. İçerisi bak şu bizimkiler var ya çok kafa karıştırıyor ya. Ha nereden atıyorlar oğlum? Hepsi birbirine aşağıdan gelmişler lan. Aşağıdan gelmişler. Vay be. Şu evin içine bir giremedim. Beni bir salın da şu evin içine bir gireyim kardeşim. Temiz. Temiz tamam. Kaptan Price bu zaten. Guys. Şu yukarı doğru çıkmamız lazım bizim. Oğlum o kim lan? İçeri kaçtı birisi.
Ananı satayım be. Çok güzel gidiyorduk ama işte çok karışık ya burası. Sakin sakin sakin. Demin burada öldük zaten. Şu hem oradan hem oradan fırlıyorlar.
This building's clear. Let's check the other buildings.
Bak hem şuradan hem şuradan fırladılar demin. Bizi araya aldılar. Şu an gayet iyi, tamam. O bizden, pardon. Şurayı temizlememiz lazım işte ama. Var mı bir sıkıntı yok gibi, tamam. Şimdilik gayet iyi. Burası temiz. Bak oradan gelen var. Biz en iyisi tepeye çıkalım. Şu çatıya matıya bir yerden çıkılmıyor mu ya? Geleni geleni indiririz oradan arkadaşlar en tepeden. Ha şuradan indiririz ya. Bu bölüm harbiden zor ya. Ulan be. Ne? Adamlar çok gizli yerlere girmişler de dur bakayım. Temiz, tamam. Bitmedi mi lan hala? Temiz. Mermi de az kaldı ya. Sniper mermisi. Temiz. Yalnız silah çok iyi indiriyor ha. O ne lan öyle? Yanıma kadar gelmiş adam. Temiz. Temiz. Şu an gayet iyiyiz. Bayağı bir temizledik. Bizim buradan çıkmamız lazım ama arkadaşlar. Biz vurdukça onlar daha çok geliyor. Temiz. Düşman ha o. Bas. Bas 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 bas. İçerisi dolu büyük ihtimalle bayağı bir. Sakin sakin sakin.
Var mı bir sıkıntı? Oğlum o ne be? Bir anda fırlıyorlar ha. Bir anda. Arkadan dolaşacağım. Bas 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 bas.
Building clear. Let's check the next one.
Tamamdır. Şu an gayet iyi herhalde. Şu buraya kadar temizledik büyük ihtimalle de. Şu sniper'dan bakayım. Oo, mermi bulmuşuz lan. Ben de diyorum atıyorum atıyorum. Hala nasıl o kadar var? Demek ki mermi almış bir yerden. 100 metrelerde 68 metrelerde hedef var. Hala geliyorlar değil mi? Hala geliyorlar. Burayı korumamız lazım. Bas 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 bas. Tek başımıza ama burada. Burada ne yapabiliriz ki? 40 metre ileride bir şey var. Onda ne var anlamadım. Oraya herhalde girmeden olmuyor. Orada bir şey var büyük ihtimalle. Her türlü gireceğiz. Burada ne var arkadaşlar? Burada bir şey var ya. Oğlum o ne be kardeşim? Burası dolu be. Dolu, harbiden dolu. Var mı birisi? Yok. Tamam. Oyun kaydedildi. Tamam. Demek ki burada bir şey varmış da. Ama hala hedef gösteriyor. Bak hala çıkıyor orada biri. Çıkıyor oradan birileri.
Building clear. No sign of Al-Assad.
Bina temiz.
Move on.
Aynen. Yani biz bu binayı temizlemeden oraya ilerleyemiyormuşuz büyük ihtimalle. Şimdi ilerleyeceğiz. Çık bakayım. Bunlar beni takip ediyor herhalde. Ya önümü açsa da çıkacağım da çıkamıyorum ki. Adamlar full zarar ya. Çekil kardeşim. Şu yukarıya doğru çıkalım. Yeni hedef 160 metre. Bas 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 bas. Şimdilik neredeyiz? Demin zaten burayı temizledik biz. Tamam. Burayı temizleyip aşağı indik. Yani yukarıdan aşağı indik biz demin. Tersinden gitmişiz. Ama buranın dönüşü de çok zordu ha. Öyle hatırlıyorum.
90 metre. Yok, burası bayağı bir dolu. Belli. İleride birileri var, çok yüksek ihtimal. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Devam, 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 devam. Geç taramalıya. Şu arkadan dolaşabilir miyiz? Yok, geçmiyor. Yukarıda birileri olabilir ha. Ha, vurmuşuz zaten. Devam, devam, devam.
Remember, we want Al-Assad alive. He's no good to us dead.
Canlı istiyoruz diyor. Tamam. Adamı yakaladık herhalde.
Why'd you do it? Where did you get the bomb?
لم أكن وراء ذلك.
Who then?
لم أكن وراء ذلك.
Who? Give me a name. A name. I want his name.
Bu o adam değil lan. Bu onun adamı. Biz hala adama ulaşamadık büyük ihtimalle.
Sir, it's his cell phone.
Kaptan Price. Mikoyan falan filan. Aa, adamı öldürdü lan.
Who was that, sir?
Niye vurdu adamı?
Zakhaev.
Zakhaev.
Imran Zakhaev.
İmran Zakhaev. Vay be. Biz hala ana ulaşacağımız hedefe ulaşamadık ama. Vay. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar da. Beğendiyseniz beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.